Evet arkadaşlar, sürüşte yanımda çok değerli bir konuğum var. Yıllardır böyle yazılarıyla büyüdüğümüz, abi şimdi yaşın ortaya çıkıyor Burak abi ama.
Yok ya, sakladığımız yok.
Çok
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Fransa'nın Nice kentinden sesleniyorum. Buraya Citroen C5 Aircross'un uluslararası basın lansmanı için geldik. Kısıtlı bir zaman diliminde de olsa bu otomobili şimdi sizlere anlatmaya çalışacağım. Zaten çok kapsamlı bir değişim olmadı C5 Aircross'ta. Ufak bir makyaj operasyonundan geçti. Bu makyaj operasyonu neticesinde aracın ön yüzünde daha ciddi bir değişim olduğunu görüyoruz. Bu değişimi zaten sizlere de sordum bu arada Instagram sayfamızdan. Hala bizi takip etmiyorsanız bırakacağım şurada bir yere. Mutlaka Instagram'dan da takip edin. İçeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa söyleme bile gerek kalmadı bence. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı da lütfen unutmayalım arkadaşlar. Şimdi bu değişimi sizlere de sordum Instagram'dan. Birçoğunuz demiş ki abi Duster'a sanki benzemiş. Yani sizleri dinleyip baktığımda hakikaten ben de biraz benzettim ön yüzünü ama yani böyle canlı canlı yaşadığınızda bence araç çok fazla Duster değil. Biraz daha böyle yakından baktığınızda hakikaten aracı biraz daha böyle elit gösteren, modern gösteren bir tasarım DNA'sı buraya uygulanmış durumda. İşte panjurla daha birleşik bir far formu, LED gündüz farlarının daha böyle ön plana çıkmış hali C5 Aircross'a daha şık bir hava vermiş durumda. Bunların haricinde makyajla beraber C5 Aircross'un tamponları da değişmiş arkadaşlar. Bu tampon değişimleri neticesinde aracın biraz daha böyle özgüvenli bir duruşu olduğu benim dikkatimi çekti. Bu şekilde Citroen makyaj operasyonunu C5 Aircross'un da tamamlamış arkadaşlar baktığımız zaman. Gelin isterseniz hemen bir arkasına da bakalım. Bu arada siz nasıl buldunuz bu makyaj operasyonunu? Alta yazmayı da unutmayın. Gelin hemen dediğim gibi arkasına bakalım. C5 Aircross şu an için 3 farklı donanım seviyesiyle arkadaşlar sunulmakta. Biz şu anda gördüğünüz gibi Fransa'da olduğumuz için hani Fransa'ya özgü bir test aracı bizlerle. Ülkemizdeki donanımlar birebir örtüşmeyebiliyor. Giriş seviyesinde 18 inç çapında jantlar geliyor ki bunların da tasarımı bu arada değişmiş. Ancak üst paketlerde 19 inçlik jantlar geliyor. Arka tarafta makyaj anlamında çok büyük bir değişim yok. Stoplar aslında aynı formda fakat grafikleri değişmiş. Şu camların formunu falan değiştirmişler. Biraz daha böyle 3 boyutlu bir hava vermiş durumda. Tamponlar da yine burada değişmiş. Biraz tamponlar dışa gelmiş. Araca daha fazla özgüven katmış bu durum arkadaşlar. Hazır buradayken bagajımıza bakalım.
Daha bir hafta önce kullandım. Genel anlamda aracın böyle fonksiyonelitesini, hacmini beğendiğimi söyleyebilirim. Bakıldığı zaman da özellikle rakip endeksinde sunulan bagaj hacminin aslında gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Bu arada buradaki bagajı siz ihtiyacınıza göre optimize edebiliyorsunuz. Bu şu demek arkadaşlar. Arka koltuğu ileri geri alabiliyorsunuz, yatırabiliyorsunuz, zaten söylememe bile gerek yok. Bunları yaptığınız zaman 580'den başlıyor, 720 litreye kadar bagaj hacmi yükseliyor ama yatırdığınız zaman daha da devasa bir hacim sizlerle oluyor. Hazır buradayken gelin hemen bir şu stepne kısmına bakalım. Tabii test aracımız plug-in hibrit versiyonu olduğu için böyle şarja bağlayacak aparatlar da yer almakta. Bu arada test aracımız hibrit versiyon. İlk etapta ülkemize gelmeyecek. İlerleyen dönemlerde gelir mi? Hani onunla alakalı Citroen yetkilileri bir yorum getiremiyorlar. Bu versiyonda tabii bagaj hacmi az önce söylediğim değerlerin biraz daha altında. Onu da dipnot olarak belirtmiş olayım. Bu versiyonda stepne falan da yok gördüğünüz gibi. Bir tamir kiti koymuşlar. Tabii bataryalar olduğu için burada biraz daha fazla ağırlık geliyor. Bunun neticesinde de bu versiyonda arka süspansiyon düzeneğini bağımsız yapmışlar. Hibrit olmayanlar da torsiyon kullanıyorlar arka tarafta. Şimdi gelin isterseniz ufaktan içeriye doğru geçelim. İçerideki detaylarına çok daha yakından bakalım.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Evet arkadaşlar, sürüşte yanımda çok değerli bir konuğum var. Yıllardır böyle yazılarıyla büyüdüğümüz, abi şimdi yaşın ortaya çıkıyor Burak abi ama çok <laughs> eyvallah.
Yok ya, sakladığımız yok. 48 olduk valla.
Eyvallah. Çok sevdiğimiz Burak abi konuk aldık Benzin TV'den. Zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Ara ara yazdığınız da oluyor bize. Abi Burak abiyle video yaptı diye. Bugüne kısmet oldu. Abi nasılsın bu arada?
İyi vallahi, hiç fena değil.
Vallahi seni konuk almak çok güzel. Severek izliyoruz senin içeriklerini de. Zaten dediğin gibi eskiden beri yazılarınla büyüdük zaten. Clio V6 yazısı vardı mesela.
Aman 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 aman.
Testinin yazısı.
<laughs> Evet.
Nerelere gittik değil mi şimdi? <laughs> Hiç girmeyelim oralara.
O kadar da girmeyelim.
<laughs> Ama
Ya biz seninle hiç böyle çekmedik mi videoya?
valla çekmedik diye hatırlıyorum.
Hiç fırsat olmadı demek.
Yani denk gelmedi, fırsat olmadı abi. Bugüne kısmetmiş.
Ya sen o zamanlar işte biz dergide beraber çalışıyorduk, Otokar dergisinde.
Evet.
Biz Top Gear'ı yapıyorduk.
Evet.
Sen de o zaman testlerde vesairede staj yapıyordun galiba, değil mi?
Evet. Staja gelmiştim 2008'de.
Üniversite öğrencisiydin o zaman, Kıbrıs'ta okuyordun.
Aynen öyle. Aynen öyle. O öyle tanışmıştık zaten.
O zamanlar hatta bu adam uğraşıyordu yani, böyle Facebook gruplarım var diyordu. Oradan şu oluyor bu oluyor falan diyordu. İşte şöyle videolar çekeceğiz falan filan. Ya dedim, çocuğa bak falan filan diyorduk yani.
Ne anlatıyor be?
<laughs> Bak geldi buralara, sonra biz de YouTube'cu olduk senin yüzünden.
Eyvallah abi. İşte oldu bir şeyler.
Geleceği görmüşsün.
<laughs> Estağfurullah. Oldu bir şeyler abi. Vallahi seni konuk almak çok güzel. Severek izliyoruz Benzin Magazin. Dediğim gibi arkadaşlar video içine linkleri de bırakacağım. Burak abi izlemediyseniz, bilmiyorsanız bir bakın mutlaka. Çok güzel içerikleri var. Zaten birçok konuda da benzer kafalardayız. O da ringi mesela Nürburgring'i çok seviyor.
Motor sporları, pist odaklı çok güzel içerikleri var. O yüzden mutlaka bakın derim. Abi konumuza dönecek olursak C5 Aircross lansmanındayız. Fransa'dayız. Çok güzel bir atmosferdeyiz.
Yollar acayip. Yani burada muhtemelen buralar çünkü Monte Carlo Rally'si etapları falan.
Acayip yani. Evet. Evet.
Yani burada böyle buzlu, karlı zamanlarda falan gazlanan
Evet. Evet. Evet.
yerin kuru versiyonundayız. Yani aslında yollar bize gazla diyor ama altımızdaki otomobil o kadar konforlu ki.
Böyle bir çağrışım çok fazla uyandırmıyor. C5 Aircross'u zaten tesadüf de oldu biraz. Ben hani bilerek de istedim. Denk getirmeye çalışıyorum. Gelmeden Türkiye'de de bir kullanmıştım. Bu arada inanılmaz manzaralar da arada insanın dikkatini dağıtmıyor değil arkadaşlar.
Aşağısı ne güzel ya. Ama yani şu duvarı bir açsak geçmiş olsun yani. <laughs> Bizi seneye bulurlar.
Şeyde Dirt Rally oynuyorum ben.
<laughs>
Şu an direkt şu tahta şey var ya, refüj abi.
Evet.
O evet direkt o detaya kadar herifler yapmışlar.
O var değil mi yani?
Oyunu yaşıyorum şu anda. Acayip bir tarafından keyif alıyorum yani şu sürüşten. Bu arada unutmadan arkadaşlar aracın böyle yaşam alanıyla alakalı da bilgiler vereyim sizlere. Verelim Burak abiyle. Arka taraftaki hacim, ben 1.86 boyundayım. Ya benim için böyle tam sınırda diyebilirim. Baş mesafesi, diz mesafesi. Baş mesafesi iyi ama yani birçok rakibine göre diz mesafesi tam sınırda. Arka tarafla alakalı güzel bir detay.
O yavaş diye uçmuş mu adam ya?
Koltukları evet.
Amcanın biri o.
Ha, teker gitmiş. Az önce
Bizimki. Biz langır lungur çıkar.
<laughs> önüne langır langır çıkan şeyin römorkun tekeri gitmiş bu arada.
Neyse. <laughs>
Vallahi geçmiş olsun abi ama işte olabiliyor böyle şeyler. Römork olduğu için muhtemelen o biraz fazla hızla gelemedi. Bu virajlarda falan.
Muhtemelen. Bir de biraz gazladıysa falan böyle güzel diye.
Aynen aynen. Neyse o kazası tek derdi olsun. Arka hacimden bahsediyorum. Bu şekilde bir arka hacim var. Yani baş mesafesi iyi ama diz mesafesi tam sınırda benim için. Arka koltuklar birçok SUV'da olmayan bir güzel bir detay. Birbirinden bağımsız. 3 farklı koltuk var. Onları ileri geri, hatta sırtlığını böyle yatırabiliyorsunuz. Arkada oturan için ama bir kolçak yok. Havalandırma var. Bir adet USB girişi var. Onu da mutlaka belirtmiş olayım. Sunroof'lu aldığınız zaman içerisi bayağı bir ferah oluyor. C5 Aircross'ta.
Evet.
O yönden hani arka tarafı güzel abi bence. Yani baktığın zaman birçok rakibine göre.
Bence de gayet güzel.
İkimiz de iriyiz çünkü Burak abiyle. Yani biz bile rahat ediyorsak bizim boylarımız
Ortalamanın üstündeyiz yani sonuçta. Biz rahat ediyorsak siz de rahat edersiniz.
<laughs> edersiniz muhtemelen. Makyajla beraber dışarıdaki değişimleri zaten az önce anlattım. İçeride de en bariz değişim şu kısımda yaşanmış. Burayı biraz yukarı almışlar. Biraz daha yaklaştırmışlar konsola. Şu ekran tasarım olarak değişmiş. Daha düz bir şey vardı burada. Ama bence şık, grafikleri falan ufaktan değişmiş.
Evet. Biraz böyle şey değil mi? Çözünürlüğü falan da güzelleşmiş.
Daha güzelleşmiş kesinlikle.
Biraz daha yatay olmuş. Yani öteki daha kareydi. Bu biraz daha böyle dikdörtgen olmuş.
Uzatmışlar.
10 inç zaten.
Evet.
Bununla beraber tabii şu alttaki havalandırmalar, şuradaki butonlar falan da farklı bir... Aslında şu butonlar aynı ama galiba yeri değişmiş.
Evet.
Şu alt tarafta da yine aynı şekilde butonlar devam ediyor.
Bir de burası değişmiş tabii ki. Yani eskiden bir vites topuzu vardı. O Peugeot grubundan ya da PSA grubundan bildiğimiz.
Klasik. Aynen.
Onlar buna Kobra diyorlarmış, biliyor musun Citroen'ciler?
Vites seçici vardı. Hadi be.
Kobra vites kolu diye. Onu değiştirmişler. İşte Opel'de ya da Citroen'in yeni modellerinde de kullandıkları bu e-toggle dedikleri vites seçicisini koymuşlar.
Evet.
Sürüş modları zaten buradan ayarlıyorsun. Elektronik park freni, elektrikli park freni var. Şuradan da zaten hangi viteste olduğunu gösteriyor. Ne diyor? Ha, zaten buradan
Bir taraftan biz de Nice'in yollarında arkadaşlar.
yani buradan gir.
Nice yani bir rota belirlenmişti zaten bize. O rotaya uyarak gidiyoruz.
Burası galiba çevirme yeri değil mi?
Acayip inanılmaz.
Öyle iki tur atıp devam.
Evet. Tabii tabii.
<laughs> Monte Carlo Rally'si etapları.
Bununla bir deneyelim diyeceğim de bununla zor olur abi.
Yok.
<laughs>
<laughs> Ben seni lafa tutuyorum bak, gazlama diye.
<laughs>
<laughs>
Eyvallah. R5 falan olaydı. Çok acayip olurdu. Bu arada şu olay bence burayı daha derli toplu yapmış. Yani daha böyle şık görünüyor burası.
Kesinlikle.
Biraz daha şuradaki hatta şu eşya gözü büyümüş.
Evet.
O çok dikkatimi çekti. Telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Kablosuz olarak bu arada ekranı bağlayabiliyorsunuz. Bunları söylememize bile gerek yok. Yani telefonunuz gibi bu ekran arayüzünü arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. Ekran kullanışlı bence başarılı. Konumu bir tık daha hatta güzelleşmiş dediğim gibi yaklaşmış falan. Komutları böyle zorlanmadan takip edebiliyorsunuz. Hatta
Sen zorlanmıyor musun ya?
kullanım olarak mı?
Bence bu güzel değil. Yani burada böyle bak şeyler yok yani.
Yani
Bir iPhone gibi tek tek böyle navigasyondu, otomobildi, bilmem neydi falan filan ayarlar yok.
hı hı. Ya işte onları şu kısa yollarla yapıyorsun ya.
Evet. Yani şurada o bir ana ekran olsa çok güzel olur.
Hani
Yani şurada ana ekran şeyi var.
anladım.
Benim fikrim bu. Bak basıyorsun buna.
Eyvallah. Eyvallah.
Hiçbir şey çıkmıyor yani ortaya.
Eyvallah. Yani şunun üzerinden diyorsun sen burası yerine buradan yapsak daha güzel olur diyorsun.
Yani şurada işte şeyler olsa, işte telefondu, işte ne bileyim işte araç ayarlarıydı, ses ayarlarıydı, klimaydı falan filan olsa bence güzel olurdu diye düşünüyorum.
Evet evet. Yani dokunmatik olarak sen yapmak istiyorsun. Şunlardan istemiyorum.
Evet, yani şurada telefon gibi menüler çıksın böyle tek tek istiyorum.
Anladım. Anladım. Ama
Ama tabii o zevkler ve renkler tartışılmaz derler.
şeyin telefonun ama işte bağlı değil ya şu an. Bağladığımız zaman o dediğin olay görünmüyor mu? Ben
Ya da işte bu ekrandaki gibi oluyor ya, şurada navigasyon çıkıyor, burada BMW'de olan ya da işte başka otomobillerde olan.
ha ha ha.
Yani evet bence daha güzel olur.
Menüler bölünse diyorsun sen. Anladım. Anladım. Eyvallah abi. Ya
Yani menülerin içinde biraz karışıyorsun bunda.
evet evet. Ya ben şeyde nedir o fiziksel tuşların zaten daha fazla olan hani sistemleri daha çok beğeniyorum.
Ben kendi videomda da söyledim.
Şu kısa yol tuşları olmazsa olmazı mesela bunlar sayesinde bunun kullanımı kolaylaşıyor. Şunların olmadığı bazı otomobiller beni delirtiyor.
Eyvah eyvah tabii canım.
Bu nispeten böyle hani hemen hızlıca geçiş yapıyorsun işte multimedyaya ya da havalandırmaya. Bu işleri güzelleştiriyor. Benim hoşuma gitmeyen şey şu mesela dijital ekran güzel. Hani grafikleri de daha da güzelleştirmişler hatta. Biraz daha renklenmiş ama her şeye rağmen böyle klasik bir kadran görüntüsü istiyorum. Analog gibi görünen. Bir onu istiyorum. PSA grubun hiçbir modelinde yok.
Böyle bir dönecek yani değil mi?
Evet yani hani hiçbirinde yok.
Devirle hız.
Hatta 3008'de var ama o ters dönüyor falan.
Evet.
Bana tam oturmuyor. Yani o klasik görüntüyü her şeye rağmen ben bir arıyorum.
Doğru söylüyorsun. Yani o kadrandan ziyade biraz daha bilgi ekranı gibi.
Evet, evet yani bu fazla böyle Normal her türden sürücüye hitap eden bir tarza, formata sahip. Ama kullanışlılık bakımından işte biraz daha üst yaşlara da hitap ediyor hani bu tarzıyla. Çünkü menüler, grafikler oldukça büyük ve adapte olması da zor değil. Daha kolay adapte olabiliyorsun. Mesela bir 3008'e göre ya da işte Mokka'ya falan göre.
Kesinlikle.
O açıdan biraz daha böyle her türden aslında yaş kitlesine hitap eden bir otomobil. C5 Aircross. Zaten benim gözlemlerim de o yönde. Daha böyle babamların falan daha çok radarına giren bir araba bu mesela. Bir tane arkadaş da aldı. Keyifle mesela kullanıyor. O yönden öyle bir tarafı var. Sürüş anlamında da ben de zaten sana da konuk oldum. Aynı şeyleri de hani konuşmuş oluyoruz ama sonuçta aracın durumu belli. Benim abi bir SUV'dan beklentim bu aslında. Tam olarak bir SUV tanımım bu daha doğrusu. Yani performans odaklı otomobillere daha çok ilgiliyim ama eve, aileye hani evin ikinci arabası olarak imkanlar dahilinde alınacak bir araba alıyor olsam
Ya da evin tek otomobili alacak olsan.
ya da bir SUV alıyor olsam önceliğim yumuşak olması olur. Yani yumuşak olmasını beklerim. Yumuşaktan kastım da arkadaşlar yani konfor anlamında eli güçlü olsun isterim. Öyle haldır uldur ses alsın istemem. Yani mesela kabine yüksek hızlarda falan.
Verelim bir C5 Aircross verelim.
Vallahi hocam değil mi?
<laughs> Tam yani bunu şey yapıyorsun çünkü.
Yani bu açıdan bence hani beklentileri karşılayan bir tarafı var. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
After 200 meters, you are approaching your waypoint.
Kesinlikle aynı fikirdeyiz. Yani benim de her zaman yani iki çocuk babasıyım ve her zaman radarımda bir C5 Aircross vardı zaten. Bununla da eli daha da güçlendiğini düşünüyorum.
You have reached your waypoint.
Evet, evet abi. Yani hakikaten süspansiyon konforu bakımından yani bu segmentte aklıma bundan daha iyi hissettiren pek bir otomobil gelmiyor.
It is on your right.
Premium'ların arasında bile yok. Öyle söyleyebiliriz.
Evet, evet. Bu konuda hakikaten
Yani bunun süspansiyon sistemi falan zaten Citroen'in geleneksel bir süspansiyonla ilgili takıntısı vardır.
takıntısı var.
O takıntısını da bu otomobilde standart donanımda gelen bir süspansiyon sistemiyle tatmin etmiş ve bizi de tatmin ediyor.
Evet. Evet. Bu arada yalıtım olarak da yani çok muazzam bir beklentiniz yoksa hani segment içerisinde iyi bir yerde bence bu otomobil. Yüksek hızlarda falan da kabine tabii ki çok sessiz değil ama yani gelen ses seviyesi rakip endeksinde bence hani bu araçta iyi bir yerde.
Kesinlikle.
Bu konuda da yani kendi adıma kötü olduğunu söyleyemem.
Kesinlikle.
Biz bugün C5 Aircross'un Burak abiyle hibrit, plug-in hibrit versiyonunu kullanıyoruz arkadaşlar. İlk etapta ülkemize bu motorla, bu kombinasyonla gelmeyecek. 1.5 dizel gelecek, 1.6 turbo benzinli gelecek ama 1.2 turbo veya bizim bu kullandığımız hibrit versiyonlarda Avrupa'da satışa sunuluyor. Ha bize gelir mi? Talep durumuna göre Citroen yetkilileri, Citroen Türkiye yetkilileri yani
Aslında bunun gelmeyeceğini söylüyorlar ama 1-2 için çok talep olursa ya da otomobil alamazsak, karşılayamazsak getireceklerini söylüyorlar.
evet. Evet.
Bu arada mesela bu sene 1000 tane otomobil satmışlar.
Evet.
İlk yarıya kadar. İlk yarısı bitti ve bundan sonra bu kasadan 4000 tane satacaklarını 4000 tane gelecekmiş.
Söylüyor. Vay be. Yani güzel rakam.
Yani bayağı güzel rakam. Yani şimdiye kadar sattığın 4 katı da bu ikinci yarıda satmış olacak.
Kesinlikle.
Bu da bir dipnot olsun.
Evet, bu arada hibrit versiyonu da maliyet kaygılarından dolayı getiremiyorlar arkadaşlar.
Tabii.
Yani söylememize bile gerek yok. Ülkemizde
Bataryası, elektrik motoru, şusu busu, vergisi falan demişken normal şartlarda 1 milyonu geçmeyecek otomobil muhtemelen 1.300, 1.400, 1.500 civarında bir paralara denk gelecek.
acayip acayip fiyatlara gelecek. Yoksa 225 beygir var yani oturdum mu yani hakikaten o 225 beygiri ufaktan da olsa hissettiriyor. Ama işte az önce Burak abinin de saydığı sebeplerden dolayı ne yazık ki markalar da getirmek isteseler de getiremiyorlar.
Evet.
Çünkü fiyat çok acayip yerlere çıkıyor. Bu arada hani plug-in hibrit versiyon hani gelmez dedik ama gelmeyecek dedik ama belli olmaz, ilerleyen dönemlerde bakarsınız ekonomimiz güzelleşir belki. Birden Burak abi bir mucize olur.
Tabii tabii, olur olur yani.
<laughs> Olmaz olmaz.
<laughs> Türkiye'de olmaz diyemeyiz yani.
Bakarsın.
<laughs>
Bakarsınız gelesi tutar. Bağlanabilir bir elektrikli sistem var bu araçta.
Fişe takıyorsunuz, şarj oluyor yani ve o da 55 litre, 55 kilometrelik bir menzil sunuyor size.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Küçük bir aslında batarya var. Çok fazla ağırlığa etki etmemek için ya da maliyeti etki etmemek için küçük bir batarya ve küçük motorla ilerliyorlar. 80 kW'lık bir motor var. Elektrik motoru. Şeyinde bataryanın kilovatı da galiba 13 kW mı? Öyle bir şey bataryası var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ne oluyor? İşte 55 kilometre kadar sadece elektrikle gidebilecek bir menzil sunabiliyor size. Yani 55 kilometre de aslında fena bir rakam değil. Yani oturduğun yere göre bir işine ya da bir yere işte 25 kilometre git, 25 kilometre gel.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evinde tekrar şarja koy. Hiç motoru çalıştırmadan bile gidip gelebilirsin ki zaten sürüş modlarından sadece elektrik modunda seçebiliyorsun.
Aynen öyle. Plug-in hibrit otomobillerin birçoğunda olduğu gibi burada da öyle bir avantajı var arkadaşlar. Sürüş modlarından sadece elektrikli motoru seçip hani o şekilde de otomobili kullanmanız mümkün olabiliyor. Onun harici hibrit ve sport modları var. Sport'ta artık her iki motorda elinden gelen her şeyi yapıyor yani.
Ne var ne yok bütün elektriği de <laughs> benzinliği de basıyor.
Tamam diyor, hadi gidelim falan. Güzel abi, fena değil. Valla. Burada tabii yani çok yeni tanışıyorsun, bilmediğin yollar. Hani ülkemize gelirse orada test edip bu konuda bir yorum getirmek daha sağlıklı olacaktır benim açımdan.
Kesinlikle.
Performansıyla alakalı vesaire diğer konularda. Arkadaşlar bizim bu lansmandan aktaracaklarımız bu şekilde. Ülkemize geldiğinde yine C5 Aircross'u farklı rakipleriyle bir araya getiririz. Hatta yine belki Burak abi de denk gelirse onu da konuk alırız. Sizin hatta bu yönde öneriniz olursa lütfen alt tarafa da yazın. Hangi rakipleriyle bu otomobili bir araya getirelim. Muazzam bir manzara eşliğinde biz size şimdilik veda ediyoruz. Burak abi teşekkür ettim sana da.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Konuğumuz oldun.
Ne demek?
Vallahi seni
Grandland'ı al, bir de 3008'i al, tamamdır bu iş.
alalım değil mi? Değil mi? Bir araya bir getirelim.
Ha, Tucson da olur.
Tucson da bence sever yani burayı.
Tabii.
O zaman görüşürüz. İyi bakın kendinize.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar unuttuk zannettiniz ama unutmadık. C5 Aircross'un Türkiye fiyatları da daha henüz belli oldu. Bu lansmanda belli oldu. 869.000 TL'den başlıyor. Ne diyorsun Burak abi? Burak ama.
Bence iyi bir fiyat. Yani 1 milyon bandına çıkmamış olması ki en üst donanım bile galiba bir 100 bin lira kadar fark edecek. 950 bin lira civarında olacak. 1 milyon bandına çıkmaması bence bu otomobil için, bir C SUV için ne yazık ki iyi diyebileceğimiz bir <laughs> durum.
Evet. Yani rakip endeksinde değerlendiriyoruz tabii ikimiz de şu anda.
<laughs>
Yoksa hani bir C SUV'ye 1 milyon verme fikri yani insanı hakikaten korkutmuyor değil ama rakip endeksinde bence de fiyat iyi bir yerde.
Düzeleceğiz be Eren.
Evet abi ya.
Düzeleceğiz abi.
Düzeleceğiz abi ya. Bakalım bir mucize olacak yani, ben hissediyorum.